Miraç meselesi çok uzun bir mesele olduğu için günlerce, haftalarca konuşulması gereken bir durum. Ve biz de burada Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam vasıtasıyla miracın bize getirdiği hediyeleri, miracın manevi emirlerini konuşmak istiyoruz. Miraç malumunuz huruc etme, yani yükselme demek. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da peygamberlik mesleği itibariyle mesleğinin en üstüne, yani miracına çıkmıştır. Her insan kendi mesleğinde bir miraç yaşayabilir. Dolayısıyla bizim burada almamız gereken dersler bizim için çok önemli. Miracın an ve an neler yaşandığını anlatmak yerine bize getirilen manevi emirlerini konuşmamız gerekiyor. Çünkü itikadi bir mesele. Yani ameldeki bir muamelat olmadığı için Kur'an'ın emri İsra ayetiyle sabit olduğu için kişi miracı kabul etmediğini söylerse imanına zarar gelmiş olur. Dolayısıyla biz emirler tarafına, manevi hediyeler tarafına bakmamız gerekiyor. O da şöyle, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam biliyorsunuz Cenab-ı Hakk'a e, yakınlaşınca Miraç'ta Kab-ı Kavseyn makamında e, yani şu, şu çok önemli bir parantez açarak söylememiz gereken bir mevzu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Miraç'ta Cenab-ı Hak'la buluştu dememiz biraz yanlış olur. Miraç'tan Cenab-ı Hak'la görüştü dememiz daha doğru olur. Çünkü Miraç e, bir mekan değil, bir makamdır. Bu makamda Cenab-ı Hak'la görüştü. Neye benzer bu? Müminlerin cennetten Cenab-ı Hakk'ı görmeleri gibi. Hani cuma günleri cennetten Cenab-ı Hakk'ı görmemize benziyor. Dolayısıyla biz burada işin manevi hediyeler bölümüne, yani bize manevi emirler bölümüne dikkat etmemiz gerekiyor. O da şu, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dediğimiz gibi Miraç'ta makam itibariyle Cenab-ı Hakk'a yaklaşınca tahiyyatta okuduğumuz o dua gerçekleşiyor. Bütün noksan sıfatlar, bütün güzellikler, salavat, selam Cenab-ı Hakk'ın üzerine olsun deyince Cenab-ı Hak da ey Nebi salat ve selam senin de üzerine olsun diyor. Tahiyyattaki okuduğumuz duanın mana itibariyle ve dolayısıyla orada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ümmetini de devreye sokarak ya, ya Rabbi o zaman ibadillahi salihin dediğimiz, yani salih, dosdoğru olmaya çalışan kulların da üzerine olsun dediğinde bütün şahit olan melekler eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek bu olaya şehadet gerçekleştiriyorlar. Yani buradaki şehadet aslında bize e, manevi bir emir. Yani dost doğru olursak, doğru insanlardan olmaya gayret edersek Cenab-ı Hakk'ın Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la konuşmasındaki salavata bir nevi mazhar olmuş oluyoruz. O zaman bu mazhariyete bir gayret gerekir. Bu da insanın elinde Allah'ın izniyle. Yani miracı huruc etme, Cenab-ı Hakk'ın bize gönderdiği hediyelere de ulaşma manasında bakarsak işte ne geliyor o gece bize emirler niteliğinde? Bakara suresinin son iki ayeti, beş vakit namazın emredilmesi, kalbinde zerre kadar imanı bulunan, Allah'a ortak koşmayan affedileceği müjdesi. Ve en önemlisi ne biliyor musunuz?
En önemlisi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Miraç makamında Cenab-ı Hakk'ın huzurundan ayrılacağı esnada Cenab-ı Hak diyor ki ya Muhammed, benden bir isteğin yok mu? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki var ya Rabbi, senden ümmetimi istiyorum. Ümmetimin kıyametin, kıyamet günü halini çok merak ediyorum ya Rabbi deyince Cenab-ı Hak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ey Muhammed dön ve ileriye bak diyor. Efendimiz diyor ki ben o esnada döndüm, ileriye baktım, ucu bucağı olmayan, sağı solu belli olmayan öyle büyük bir deniz gördüm ki ancak Cenab-ı Hak bilir büyüklüğünü dedi. Baktım denizin ortasında bir ağaç, ağacın üzerinde bir kuş ve kuşun ağzında da mercimek tanesi kadar bir toprak gördüm diyor. Sonra Cenab-ı Hak gördüm mü ya Muhammed deyince ben tek tek gördüklerimi tarif ettim. Cenab-ı Hak dedi ki ey Muhammed, o gördüğün deniz benim sonsuz rahmetimdir. O gördüğün ağaç dünyadır. O ağacın üzerindeki kuş insandır, senin ümmetindir. O ümmetinin ağzındaki toprak da ümmetin işlediği günahlarıdır. Dolayısıyla senin ümmetinin hali aynı bu misale benzer. Benim sonsuz rahmetimde onların durumu buna benzer. Ya Muhammed diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Cenab-ı Hak, bu kuşun ağzındaki toprak denize düşse zarar verir mi denize? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki ya Rabbi vermez. Peki diyor denizi bulandırır mı ey Muhammed? Ya Rabbi vallahi hiçbir şey yapmaz, bulandırmaz denizi diyor. O zaman şahit ol ki diyor senin ümmetinin işlemiş olduğu o günahlar o sonsuz rahmet denizime düştüğünde ben de onların günahlarını aynı şekilde o rahmet deniziyle affedeceğim. O zaman Miraç gibi bir hadisede insana emir mahiyetinde, hediye mahiyetinde gelen namazı hemen el açıp Bismillah deyip başlamak gerekiyor. Müminin miracı da kıldığı beş vakit namazıdır.